Osmanlı mutfağının sevilen yemeklerinden bol baharatlı şifa kaynağı kuzu tas kebabı yapacağız şimdi. Önceden doğradığım sarımsak ve soğanı tereyağında kavuruyorum. İri iri doğradığım kuzu etlerini de ilave ederek karıştırıyorum. Etler suyunu saldıktan sonra baharatlarını ekliyorum. Sırasıyla anason, kakule, tarçın, kırmızı toz biber ve karabiber ekledikten sonra karıştırıyorum. Üzerini geçecek kadar su ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra üzerini tamamen kapatacak şekilde yağlı kağıt koyuyorum. Ardından kapağı kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bol baharatlı ve şifa deposu tas kebabım servise hazır. Afiyet olsun.